Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte klan maçı atıyoruz ve yanımda Cahit ve Apo var ve Kerem var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, M dört A bir kaldı benim elimde ya.
Kısa gidiyor kısa.
Kısa dedi, short.
Benim de.
Short var. Şöyle short'a bir bombayı salladım. Hadi bakalım.
B tutan var mı hiç bizde? Oha.
Ben şimdi şu silahımı bir değiştireyim.
Lan ya. Mid var bir tane.
Ya short, short var.
Short dönmüş olabilir mid.
Aynen. Ya niye M dört A bir var lan?
Short var bir kişi.
Var bir.
Yapmayın.
Bu elden sonra başlayacağız zaten.
Aynen, bu elden sonra bu eli de verdik.
Çünkü M dört A bir oynadım.
Aa, ben yanlışlıkla M dört yüz altmış sekiz yerine M dört A bir almışım.
<laughs>
Aa işte. Çok iyi oldu.
Oha. Adam hile ha bu arada.
Bence mid'e döndü.
Bende hep M P T var ya. Çok, şu an çok kötü benim elim.
Şimdi anlık olarak Cahit'in performansını izliyoruz ve Cahit ölecek birazdan. Aa.
Adamlar B'de.
Bence o adam seni oyalıyor ya.
Helal. Buna da öldü Cahit. Cahit hadi öl Cahit. Cahit öldü buna. İnşallah alırsın ya da alamayacağım büyük ihtimal.
Bence sağ ol.
İyi follow hoş yaptı be. Evet, kaybettik senin yüzünden.
Oh be.
Ya ne yapalım? Elimde o kaldı.
Yani hadi hadi şimdi herkes normal silahlarını çeksin.
Şimdi hadi bakalım.
Hadi oynayalım.
M dört yüz altmış sekiz ne güzeldi ya bu.
<laughs>
M dört A bir almışım onun yerine.
Ya şurayı kim sisliyor?
Ben geçmek için.
Kerem sen neden sisliyorsun? Bak her Safranbolu'da böyle yapıyorsun. Daha çok belli oluyorsun.
Bak kaç kişi geçtiğin infosunu alamıyorlar ama işte.
Kerem daha çok infosunu alıyorlar. Hem de zaten ben sniper'la bakıyorum biraz sana.
Ya mit gelmiş.
Short var, short.
Abi yok. Benim aa, şeyim yok ya.
Aa.
M dördüm yok. Çok kötü.
yedi short, short yedi benden.
Üç kişi var.
Ya şu Deagle'a bak ya.
Deagle çok kötü oldu ya.
Uzun gelmiş ya.
Baksana Deagle'a bak.
Abi Deagle'ın göt ayrı oynuyor, baş ayrı oynuyor. Böyle bir şey olamaz.
Bak iyi izleyin, orta, orta nasıl kesilir? Ya Kerem sisteme.
Ya bak.
İstemedim, istemedim.
Vallahi Kerem yine sisteme. <laughs>
Sal beni sal. Short'a gidiyorum ben. Sal beni.
Kimse B'ye gitmiyor bizden ya.
Gerek yok çünkü.
Short var, short, short, short.
Zaten kimse gelmiyor. Ben de gider miyim?
Lan nasıl ölmezsin ya?
Short var canım.
Short var, short var. Apo al onu. <laughs> Apo Allah, şu karambitin çıkış şekline bak, iğrenç. <laughs> Bu güncelleme güncelleme yaramadı ya bize. Harbi bak. Güzel değil.
Ben Karambit'i beğendim ama.
Aa uzun iki kişi ya. Plante girdiler.
Cahit geçmiş oğlum adam.
Kerem uzundalar mı yoksa girdiler mi aya?
Sağda T K var, T K.
Plante girdiler, A'ya girdiler.
T K sağ.
Ay Kerem var ya senin vereceğin info ya.
Baba girmişlerdi. Ya kendi base'inde double door'un oradaydı.
Hadi.
Cahit çıkacak mı?
Ya gitti gitti. Ya orada değil A'ya geçti o.
Durun mu? T K var, T K.
Atamaz. Adım gibi eminim yani atamayacağım.
Üç kere son adamdan gitti. Allah aşkına bu da gitmesin son adamdan.
Arkadaşlar iki saattir Zula oynuyorsun diyor. Oyun artık yani bir an önce şu videoyu çıkartmak istiyorum ya. Sabahtan beri video çıkartmaya çalışıyoruz.
Bu harbiden ne zamandan beri video çıkarmaya uğraşıyoruz.
Helal ve Cahit.
Helal.
Arkadaşlar bu arada klana alım var.
Arkadaşlar. Lan alın.
Sadece gerekli olan şey Discord.
Hadi.
Açıklamalar kısmında Discord adresimiz bulunuyor.
Hayır.
Yani rütbe, K D falan önemli değil arkadaşlar. Helal ve Kerem on altı. Apa bana info ver.
A uzunda bir kişi vardı aldım, bir kişi daha var onu da aldım.
Helal.
Tünel lan galiba.
Abi şu Deagle'a bak Allah'ım.
Ya tünel ha.
Tünelse o zaman bir Deagle'a çatım var.
Ben B'ye gidiyorum ya, ben B'ye tutacağım. Bir kişi A kalsın.
Tünel mi Cahit?
Ben boşa sıkıyor.
Hayır. Nerede lan bu? Bir kişi A, bir A'yı bırakmasın. Kalsın bir kişi A.
Artık başladık ya gerçekten.
Neredesin lan?
Nerede?
B B.
Nerede?
Uzun uzun uzun.
Nerede? Nerede? Tam nerede?
Uzun.
Nerede?
Çukur mu?
Bilmiyorum ki.
Merdiven altı dedi galiba.
Arkadaşlar lan. Oha oha oha.
Nerede?
Nerede nerede?
Short short. Nerede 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 nerede? Öv anasını be.
Lan gerizekalı nerede diyor adamın yerini mi? Bize var
Neden hepiniz bir yuvarlak içinde duruyorsunuz? Biriniz bari gitsin be. Hepiniz aynı yerde duruyorsunuz.
Kerem git be.
Bomba kuruldu.
Bak B kurdu.
Senin yüzünden.
Bul ve etkisiz hale getir.
Gel be.
Abi şu Deagle'a bak ya.
Bunun tutması da sekmesi de acayip kötü olmuş ya.
M doksan üç'den daha hızlı tutuyor.
Vallahi ya.
Bomba bölge Bomba bölgelerini
Arkadaşlar ben Karambit'i hiç beğenmedim. Hustura kullanıyorum. Karambit'i gerçek.
Ben de ustura kullanıyorum.
Bilmiyorum, ben Karambit'i çok beğendim.
Ya iğrenç ya. Ne küçük atan falan atamazsın ya onu.
Bana mı garip geldi?
Bende biraz anormallik var sanırım. Bir
Ustura bir de sanki çok hızlanmış gibi geldi ha bana.
short, short baksın bir kişi.
Ben şort... Aha ay midden girdi. Ben şorta bakıyordum.
Lan nasıl bir mit olamaz.
Aa kolum yok.
Ya da girdi geri kaçtı. Bilmiyorum, girdiğinden eminim.
Mid'deki öldü öldü. Cahit öldü o.
Apo hani bir de karambitten hani silahtan kar
Çukur var bir kişi çukur.
Abla silahtan karambite geçince oynuyordu ya eğim. Artık oynamıyor.
Aynen.
Ya beni kim blokluyor ya? Ya şu Berkay var ya beni sürekli blokluyor ya. Helal be Cahit.
Bombam var mı?
Bence short gelecek bir kişi ama.
Evet bir kişi galiba yakın geçti ha. Aynen.
Aa Demir. Allah kahretmesin seni Demir.
Gladio kazandı.
Demir misin ya?
Ya ben Berkay yüzünden öldüm ya.
Bomba bölgelerini koru.
Ya bak ben herkes A gidiyor diye B'ye gidiyorum ama B'yi de alamıyorlar.
Apo alamıyorlar mı? Kim alamıyor abi?
Sana demiyorum ki. Bizim Berkay'a falan dedim. Hemen ölü veriyor. Ya of. İçime bomba düştü.
Aa B tünel, B tünel iki tane var. Hatta üç üç. B tünel üç. Ya bu sefer de hiçbiriniz B'ye gitmemişsiniz diyor. Yemin ediyorum var.
İki kişi B'ye gitti Cahit. Daha ne gidelim?
İki kişi mi?
Anam ya.
Ben iki kişi miyim Abdullah?
Cahit ben B'ye gidiyordum.
Oğlum hepiniz A'dasınız hala
Ya
İki kişi B'ye gitti.
A'dasınız.
Ben de geri döndüm.
da oğlum.
Ne yapalım?
Tamam oğlum <laughs> kısa keselim bak.
Manyak mısınız?
Çok yanlış info veriyorsunuz ha.
Yanlış mı?
Adam adam traktörde.
Bir tane, bir tane tünel var dedim. Ne dedim?
Cahit sen benimle B'ye gel. En iyisi biz B'ye gel.
Ya sen B tünel zaten ben tünel alt tünele dalacağım büyük ihtimalle.
Gladio kazandı.
Aşırı kötü oynuyoruz ha şu an.
Nereye gitseniz?
Ben kötü oynuyorum şu an.
Hatta bir benim yerime B'ye gidebilir mi ya?
B yardım, yardım gerekirse yardım deyin.
Ortadan gidiyorum ilk.
Ya, gel deyin. Ben
Mit iki.
Mid mi?
iki mit iki. Canları az.
Lan nasıl ya?
Aldı bizimki.
Helal be Berkay.
A'da, ay B'de.
Helal Apo.
Bile. Mit geçeceğim.
Ben B'ye gideceğim. Ben de Kerem'le ben B'ye gidiyorum.
Mit istemiyorum.
Biriniz daha gidin.
Tamam Cahit sen gene aynı o şekilde git.
Tamam. Tamam.
Ben kill oynamayacağım. Ben kazanmaya oynayacağım.
Ay.
Kilinle oynamaz. Kerem nasıl öldün ya?
İki kişi yine mit. İki kişi yine mit ya.
Öldüm zaten.
Ben nasıl tutayım tek başıma?
Cahit geldiler mi söyle bana.
Bana biriniz desteğe gelin.
En az iki tane uzun var.
O zaman A gidiyorlar.
Bir tane de short var.
Short geldi short.
Ben yine B'de kalayım. Mid'de var.
İki kişi kısa.
Ya abi ben niye oynayamıyorum ya?
A girdiler. Hepsi abla, hepsi A koş.
Kerem bir dur bir dur. Adam var burada.
Geri kalanlar A'da.
Aynen.
Ya hangi birine bakalım ya? Aa iki kişi gitti.
Uy.
Apo bu da ada. Apo neden Rus diyorsun?
Lan bunlar dolaşmanın ne anlamı vardı?
Bir dur ya bir dur.
Apo neden,
Adam mid'den geçtiğimi falan görmesin diye direkt ağzından gireceğim.
neden Rus diyorsun? Utanma.
Ha?
Neden Rus diyorsun?
Abi karakterin eli çok kötü olmuş ya.
Değil mi?
<laughs> Tırn- tırnakları parmağa bağımsız bir şekilde.
Bir korku korku filmine benziyor.
Apo ne yapıyorsun ya?
Ananı.
Ya Allah'ım.
<laughs>
Lan ben görmedim adamın orada olduğunu. Direkt tarayacaktım.
Nasıl görmedin lan?
Ne yapalım?
Hayır elimde bomba vardı ama.
Ya, orta,
Lan nerede bu?
Hı hı.
<laughs> Short short.
orta. Ya Allah'ım. Allah'ım. Kör oldum.
Kaybet.
Ya gitti bile.
Öldüm deme abla.
Ya of ya nasıl oluyor?
Aklım Nasıl bak? <laughs>
Ben sıkıyorum ölmüyor adam ya.
Aa, M dört yüz altmış sekiz yok, çıldıracağım ya.
Sanki M dört çok iyi Kerem'e.
Evet abla, kuantum var bende çünkü.
Ha, bizde de var sanki bir işe yarıyor. M dördün devri geçti.
Abla sen sevmiyor olabilirsin, ben seviyorum Allah Allah.
Kerem, bunlar çok gidiyorsun da o zaman benim bütün silahları kullandım var. Hepsi çok iyi.
Yani doğru söylüyor. Bende de hepsinde.
Ben seviyorum belki, siz illa sevmek zorunda değilsin.
Ondan sonra silahlarım var ya öldürdü.
Ulan adam adam yakınmış lan.
Öldürseydi daha iyiydi.
Ay anasını bakmıyor sandım, adam kamufle olmuş ya.
Oy. Aldım.
Adam B'de. Ay B'de diyorum ya. Kapıyı tutuyor.
Mermiyi bitirmek istemiyorum.
Ya adam anasını var ya vurmuyor vurmuyor.
Nerede?
Abla birisi şeyde.
Ananı.
Apo Allah A plant'ten de sana sıkıyor.
Abdullah da mı ka?
O ara çok kötü oynuyor. Hiç bile vuramıyor hiçbirine.
Cahit ne yapam? Üç tarafta adam var.
Abdullah laf etme lan.
Sen çıkar çıkmaz öldün. En azından ben dayandım. Ha.
Abba taba bas taba.
Beyler susun.
Ne yapayım? Benim asistim var senin yok.
<laughs> Senin asistin var, senin yok.
Ben daha önde sayılırım.
Ya bak ya. Koluma tüküreyim ben bizim bu adamı. Adamlar bizim adama odaklanmış ya. B kur.
Bak ya. Ya vallahi ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Bak.
Lan adam nereye sıkıyor bizim ya?
Ya her yüzün bu yanı.
Yuh yuh yuh.
Abi vallahi bak B K video çekmeden önce kazanıyoruz.
İnsan dilini açar lan.
Vallahi ya. Ya inat inadı ne oluyor?
Ha. Hadi hadi düzgün oynayalım ya var ya, almasını alırız harbiden.
Ya oynamaya başladım ya. Gelin lan.
Abi bana bir bomba geldi. yirmi yedi canım var. Lan Abdullah short tutuyor ya birisi.
Ne bileyim oğlum.
Vallahi iyi kilimi çaldın ha.
Ben şortta değildim ki. Ben mite bakıyorum.
Uzun yemez.
A'da yok, kur kur kur.
Aa yok, aa yok.
Ben direkt kuruyorum. Aa yok dedim ki B'den bomba attılar bize.
Ya ya şu benim bombalardan çektiğim ne ya?
Benim işte adamı aldığım gibi. Uzuna baksanıza biriniz.
Helal be.
Uzuna aynen sen bak.
Short short short.
Aynen short. Apo? He. Apo bir an alamayacağım zannettim ha.
Allah Allah.
Bombayı kur ve
Ya.
Tamam ya hadi başlıyoruz.
Yalnız var ya, felaket felaket oynuyorum ha. Taba baksanıza.
Ee,
<laughs> İkileş. Mükemmel.
En fazla asistim var lan.
Ulan adam duvar içi vurdu lan beni.
<laughs> Ay. Vallahi yeter, çok kızdım. Ay bombam yok.
Hayır lan.
Ben
Lan nasıl ölmezsin? Aa uzun var ya canı bir.
ben val vallahi ben B bus ben B'deyim.
Bak bir. Kesin bir. Gel gel dal dal. Ya adam nasıl ölmüyor ya?
Bomba kuruldu.
Yemin ediyorum nasıl ölmüyor ya?
Kerem.
nereye kurdunuz oğlum siz bombayı?
Ben B'ye kurdum.
Adam kendi base'inde bekliyor ya.
Zula kazandı.
Geri dönüyor. Hadi.
Hadi beyler çeviriyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Şurada bir tane sniper var, onu halletmemiz lazım ya.
Adam biri short bakıyor. A'da.
Aldım short bakanı.
Öyle. B bir kişi.
Ya of. Havuzda böyle. Cahit ne yapıyorsun?
Cahit var ya, sen acayip şanslısın he.
Aynen.
Tam sniper'ı bırakıyor, adam çıkıyor.
Hadi in ya, alın artık.
Kurun A'ya kurun. İkincisi altısız.
Ben aldım birkaç kişi. Lan adam zannettim ya onu.
Adam Cahit midden bomba attı. Aa şortta.
Ya bak ya.
Helal.
Vay döndü.
Helal be.
Uy, neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
Wolf'a bak be.
Muhammed Levo.
Bombayı kur ve patlat.
Herkesin sekiz kili var yalnız he.
Tamam tamam güzel. Hadi.
Ben bu sefer B'ye girdim ya.
Bir kişi küçük e, küçük küçük tünel mi deniyorlar ne diyorlar artık?
Tünel mi yani abla, alt mı?
Yani alt tünel aynen. İsmini unuttum.
B'ye girdim.
Oradan geçti.
Ben de e, mid aldım bir kişi.
Ben Plante bomba attım. Yemedim.
Sen B'ye girdin mi?
Ben B'ye Ben B'ye girdim. Ben B'ye kuruyorum kuruyorum.
Tamam, B'ye geldim ben de.
Tamam B'ye
Ben A'dayım.
Koruyorum seni.
İkisi de kendi base'inde. Kendi base'indeler.
B'ye mi?
Aha bak silahını görüyorum.
Helal be.
Helal. Ve
Yok be.
Helal. Vay fena bir comeback geliyor ha.
Bombayı, Bombayı kur ve patlat.
Aynen.
Ne yapsak, direkt A mı çıksak bu sefer?
Yani ben direkt ağzını giriyorum. Ben çatla bu sefer short gireceğim.
Ben mid bakıyorum.
Adam rushlamış ağzım.
Kerem, Kerem, Kerem kimse yok, tarama.
Yok abi ben plante
Ay. Adam M P T'ye tek mermi sıktı bana.
abla öldü o galiba. Aynen.
Cahit o bombayı nasıl atıyorsun ya?
Ya o bomba taktiksel bir bomba.
Plant bomb, plant'e bomba atabilirsiniz diyecektim.
At at at.
Ya silah gözüküyor ya.
Canı çok az, plant atabilirsin şu an.
Oha ya ikisi burada.
Kerem oğlum Kerem. Kerem M P T'ye geç.
Neredeler?
Mustafa aa aa aa. Aa arkalasana hepsini. Ya var ya Mustafa uzunların için arkalayacaksın hepsini ya.
Mid bir kişi ya.
Usta şeyde orada bak yapıyorlar. Heh.
Ah be. Canı kaç? on galiba.
Fazlaydı.
Bombayı kur ve
Fazla olamaz oğlum, bayağı vurdum.
Hadi hadi. A gidelim.
Aa,
Ben direkt ağzını giriyorum. Ben şuraya bir yaradan geçeyim.
Şöyle bir sis attım.
Geç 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 geç. Ağzın boş. on dört kişi kaldı.
Ben giriyorum.
Ağzını yeme. Ay, plant yemedi.
Geç geç.
Oğlum A'da yok.
Mit, mit ya mit.
Aha mid var. iki üç kişi mid.
Aldım bir. Al.
Bizimki de aldı bir tane. A'ya kurun ya.
Bu büyük bir ihtimal tünel ya.
Ben kulüp.
Aynen dediğim gibi aldım.
Mit mit aldı helal.
Helal helal be.
Ben uzun.
Ya berabere kalmayak ya.
Bombayı kur ve patlat.
Kerem Kerem direkt uzun gir. Sen yakın da olur. Direkt uzun gir.
Kuş tarayarak çıktım var ya direkt H S gibi.
M P de güzel.
Kerem gir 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 gir. Canı bir. Plant.
Lan nasıl? Lan nasıl? Ay kolsuzluğum tuttu. Bir kişi bir kişi mit var. Bir kişi mit var. Helal.
Aldılar.
Ben A W P dönüyorum lan.
Nerede?
Kendi base, kendi base. Helal.
Vallahi galiba A W P oynayacağım bundan sonra.
Helal, çok iyi.
Hadi alalım.
Bombayı, bombayı kur ve patlat.
Helal.
Ne çevirdik be.
Hadi gidiyorum.
Yalnız yalnız video da bayağı uzun oldu ha.
Güzel güzel. Abla geçti mi altını?
Kimse geçmedi bile.
Hayır, hiç altına geçmedi. Kerem orada adam alır. Ben geride bıraktım.
Attım plantı.
Bak şimdi kendi base'leri bomba kuracağını mı?
Ya of, adam yok diye bıçak çektim.
Ya bombaya uçtum ya.
Adam sonradan çıktı. Plant'te.
Helal. Of be ne çevirdik ya.
Helal.
Vallahi ya fena çevirdik ya.
yirmi altıya on.
Videonun sonuna geldik.
Gene üçüncü olduk. Of, fena bir maçtı ya. Arkadaşlar çok fena bir maç döndü. Discord'umuza katılmayı unutmayınız. Açıklamalar kısmında bıraktım Discord adresimizi. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.